Samira ve Tahm Kench. Bir de Irelia Lucian.
Dur. Banlar Samira,
Samira, Tahm Kench,
Tahm Kench, Irelia, Lucian.
Irelia bir de Lucian.
Irelia, Lucian. Banlar. <laughs> Nerede Ali? Çekeyim Ali'yi, başlayalım. Şimdi şey yapalım, siz şey e, dur size şu turnuva takım iki için size yetki vereyim. Oraya geçin. Sadece size vereceğim ki millet gelip rahatsız etmesin diye.
Tamam. Tamam abi.
Abi direkt en alt odaya atsana. Kimse orada rahatsız etmez. Ben atıyorum hatta.
Dur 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 dur.
Boşuna uğraşma.
Dur.
Ben gönderdim bile.
Tamam. Doğru diyorsun.
Orada kimse rahatsız edemez orayı.
Tamam dur. Dur bir dakika. Şey, kuralları biliyorsunuz değil mi?
Ha ben anlattım Elber'e.
Ha tamamdır. Öyle çok yani try hard oynayın da hani amacımızın zaten bir etkinlik olması. Onu biliyor değil mi arkadaşın?
Aynen aynen biliyoruz zaten keyfini. İşte inhibitör bir tekrar edeyim de hatam varsa düzelt abi.
Burada iki hı hı.
İnhibitör alan bitiyor. Ormana kaçmak için girmek serbest.
Ya da on kill.
on kill de mi var?
Heh, böyle diye on kill ya da inhibitör. Ha pardon, inhibitör demiştik en son değil mi biz?
Yok, on kill'i on kill'i bıraktık.
Doğru, inhibitör.
Çünkü biz şeyde çok öyle olmadı yani.
Doğru doğru.
Aynen.
İnhibitör bir de orman yaratı kesmek yok.
İnhibitör e, ormana kaçabiliyoruz ama yaratık kesemiyoruz.
Bu kadar.
Alt koridorda oynuyoruz.
Aynen. Aha.
Bu kadar.
Aha.
Tamam.
Tamamdır, ben geçiyorum, başlıyoruz.
Tamam.
Abi ada- bir şey soracağım.
Hı.
Ben hani Tahm Kench falan oynarım dedim de o zaman yayın açık mıydı?
Değil de. Ben ben Ali ben de şaşkınım. Ben de şaşkınım, bilmiyorum. Hadi hadi. Hadi hadi çıkalım finalimize. Evet. Hı hı. Sıçrayla ne yapayım? Şifa aldım ben. Swain banlanmadı aslında. Olmaz mı Swain? Yani Swain kötü mü olur ki bilmiyorum. Sen bilirsin ya. Benim de oyun tarzım biliyorsun, kafana göre.
Şimdi a, belden aşağı toteme gerek
Hı. Şimdi tamam. Hadi gir bakayım. Hadi bakalım. Hiçbir şey, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Şey güzelmiş, yok bir şey. Ee, kaçarken ormana gitmek vardı, onu unutma. Orman kampı kesmek sadece.
Söyle, söyle, söyle. Söyle. Orman. Söyledi. Hadi bakalım ne almışlar. Zoe Camille. Hadi geçmiş olsun. Çünkü pek fikrim yok.
E, Zoe'nin bir skill'i var. Ondan kaçtık mı gerisi kolay.
Hayır, skill'lerini bilmediğim karakterler var şu an karşıda. Onu demeye çalışıyorum. O yüzden de ne yapacağımı pek bilmiyorum şu an. Camille ne yapar?
Hani bir tane anime vardı ya, sen hep soruyordun böyle hani yeni bölümü çıkmadı mı diye. Devlere karşı savaşı. Attack of Titan mıydı? Neydi ya?
E, e. Dur bakayım.
Ya Camille oradaki şey gibi hani böyle bir yerlere ip atıp sürekli uçuyorlar ya. Aynı o mantıkta uçuyor. Duvar, duvara E atıyor, böyle kanca atıyor gidiyor. Sonra duvardan üstüne atlayabiliyor. Ee, sonra ultisi üstüne atlıyor. Seni böyle ulti alanının içinden çıkmanı engelliyor. Ee, Q'su düz vuruşlarını güçlendiriyor. Gerçek hasar vuruyor. W'su da şöyle ileriye doğru küçük bir, hani bir çizik atıyor.
E, standart açılış mı yapayım?
Öyle.
Kalkan, pot hangisi?
Kılıç al kılıç. Kılıç iyidir.
X-Dragon hoş geldin. Geç gelecek dediklerim.
Şimdi Zoe'ye dikkat edeceğiz. Ee, Zoe'nin bir tane uyku baloncuğu var. Onu yersen uyuyorsun. Sonraki yetenek daha fazla vuruyor sana. Q'su biraz fazla vuruyor. Bir de W'su da şey, hani biz flash atıyoruz ya.
Hı.
Adam bizim flash'ımızı yerden alıp o da kullanabiliyor.
Deniyor muyuz?
Şifa. Abi şifa. Ama sen böyle yapıyorsun, olmaz ki abi, şifayı bassana direkt hızlanıp kaçacağız orada.
Kaçabilir miydin?
Evet, direkt adamlar üstüme atladığı anda flash ignite atmadan önce şifayı basın, hızlanıp kaçacak mı dümdüz yürüyüp.
Fikrim yok. Hani oyunun başında o şifanın kurt, hani doksan can iyileştirmeyi kurtaracağını sanmadım.
Müziği kapatıyor ya. Abi hız veriyor, can değil hani bir de o da kurtardı. Adamlar zaten kırk vuruyor. üç darbe daha geç yerdim. Her şekilde kaçardım orada da neyse.
İşte bilmiyorum Ali, bilmiyorum. Karşıdaki hero'ları bilmiyorum. Sorunum o. Potansiyellerini bilmiyorum. Dan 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 oynayacağım işte.
Ekstra item da geldi.
Kendine fazla güvenme.
Bak şu adam şöyle girmemesi lazım abi. Adam bizim basaya giriyor. Farmı vurma lütfen ya. Ad- Şurada adam şurada bak çalı totem var. Adam oraya girmemesi lazım.
Görüyorum Ali. Sakin ol. Tamam, farkındayım.
Tehlike var. Hoşuma gitti.
Şifaları yok değil mi ya?
Beni idare edebileceğinden emin misin?
İki oldular.
Yelkenler fora. Av yok. Kara balık.
Çok güzel, hem senden bu vuruşuyla W'yu de yedi.
Benim Q'yu dedi o.
Hı hı. Da çok potu var Kem'de. Adam va- çoluğun çocuğun arasında pota yatırmış.
Ben hep önce ateş ederim.
Mana da yok, can da yok. Ne yapsam, bir dönsem mi?
Şurası totemde.
Hı? Gerçi onlar nerede? Hemen itip dönelim mi? Ne yap?
Base atmış. Evet ya. Al ittir şurayı.
Bu işin sonu iyi olacak.
Yanında ittiremedik galiba. Şurada freezelerse kötü olacak.
Ne yaptığımı biliyorum.
Freeze'liyorlar mı? Evet.
Tabana kuvvet.
Sorun değil. Eğlence başlıyor.
Bunun iksiri var değil mi? Aynen.
Tamam, şu an on, bizim onlar ittirecek koridoru. Aslında şu an tamamen itsek kule altına hapsetsek onları daha güzel olabilir.
Yine fazla.
Lan hiç skill'lerini bilmediğim adamlar geliyor karşıma. O sıkıntı oldu işte.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Ya kağıt üzerinde kaybettik. Anca işte bakalım bir hata mata falan yaparlarsa.
altıda yeneriz tamam. Bundan sonra pasif oynayacağız, dalmayacağız.
Ya dediğim gibi ne yapacak?
altıyı bekleyeceğiz.
Hani hiç hani seçip oynadığım karakterler değiller.
Bunları emin misin?
Hiç denk gelmedim. Oyunda da pek denk gelmiyorum hatta ben bunlara.
Namlularım alev alev.
Nerede bunlar? Hain pusu yapmıştır.
Yelkenler sola. Bu işin sonu iyi olacak.
Pırıltı mırıltı var oğlum. Bunda çok iyi fazla itemlar var. Neyse ben sana güveniyorum Ali.
Ne yaptığımı biliyorum.
Adamlar bizden önce altı olacak.
E atamadım.
Adam şansı altı oldu abi. <laughs> Çok güzeldi.
O, o şey o sırada kapışırken
Hı hı. Şurada totemi attığımda beş leveldi. Bir anda altı oldu, üstüme atlayıp kesebildi.
Draken'da hiç şans, altıda hiç şansınız yok hiç diyor.
Neyse az önce bir kill aldık. Yani daha ölmezsek alırız.
Sorun değil. Kendine fazla güvenme.
Hmm, benim flash'ımı almış.
Sadece bir avuç çaylak.
Tamam. Benim flash aldık adamlar.
O ne demek lan?
Bak üstü yanında flash imgesi vardı. Hatır, gördün mü? Orada.
Anlamadım da neyse boşver. Bunu base mi atacak?
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Yatmışlar. İttir abi.
Ama ben takas kazanma istemiyordum şu an. En azından bir kill istiyordum.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Hmm, ikisi de altı level. Biz de altı leveliz.
Draken ben de bilmiyorum ne yapacağımı ne alacağımı.
Adamın ana itemi bitmiş. Yani şu anda savaşmasak daha iyi.
Oha.
Yelkenler fora. Bu işin sonu iyi olacak.
Volkan abi arkada bekleyeceğim mi? Oynayacağım mı?
E ne yapayım bilmiyorum ki.
Tamam abi daha çık.
Ben hep önce ateş ederim.
Girmek istemedim öyle dandun dandun. Bu arada benim ultim var. Ah siktir.
Evet abi hepsi doğalarla yaşıyor.
<laughs> Gördüm.
Tamam F F game oldum.
Gördüm gördüm.
Ne yaptığımı biliyorum.
Oğlum skill'lerini bilmiyor. Kime ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Bu da Zoe spell'ler çalıyor diyor. Ben yani şu saatten sonra artık birazcık geç değil mi sence X-Draken?
Abi ben sana oyunun başında dedim. Adam bizim büyülerimizi alıp çalıp bize karşı kullanabiliyor dedim. Sen beni dinlemedin mi? Dinlemedin.
Tamam yani artık Zoe'yi elli kere oynamış kadar oldum yani sen onu deyince. Teşekkür ederim. Hani Zoe'ye karşı ne yapmam gerektiğini biliyorum yani artık.
Bilmiyorum ama adam hani bir şeyi kullanınca şaşı- şaşırdın ya ona şaşırıyorum ben de.
Ben her şeye şaşırıyorum. Ben bilmiyorum diyorum ki ben çok az görüyorum o karakterleri hayatımda.
Benim ultim otuz saniye sonra gelecek.
Kendine fazla güven.
Ya şuradan şey atacak derken attı zaten.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Ne multiye yirmi iki saniye var.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
O ne ya? Var mı fikrin?
Yok abi zaten ben de şimdi gidip öleyim bitecek maç.
X-Draken ya zaten yardıma falan ihtiyacım yok benim. Yani ben loading screen'de kaybettim oyunu. Zoe ile o ne boksa onu görünce.
Bu işin sonu yok.
Yani kaybettim loading screen'de çünkü tanımıyorum.
Ne yaptığımı biliyorum.
At ultini abi.
Ha.
Abi adamlardaki şansın yarısını talep edebiliyor muyuz bir yerden?
O niye geri döndü?
Ultisi birileri biri. Aynen. İkisi de bir canla kaçıp durdular ya. O shutdown
Tabana kuvvet.
goldlarını alsak belki işimize gelirdi. Birisinden bin
Eğlence başlıyor.
bitti.
Ah, ah. Sorun değil. Kendine fazla güvenme.
Neredesin lan?
Abi bitti ya. On score'da bitmiyor muydu oyun?
Hayır.
Nasıl hayır?
İnhibitör.
Abi on score ya da inhibitor dememiş miydik biz hani?
Hayır, inhibitör. Ya umut yok diyorsan. Resim miymiş o X Dragon? Teşekkür ederim. Tamam, o zaman artık maç bizde.
Tehlike var. Hoşuma gitti.
Oğlum R'si, W'su, Q'su nesi olduğu fark etmiyor. Loading screen'de ben oyunu kaybettim. Karakterleri tanımadığım için. Onu yakalama şansım var mı?
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Hayır. Seni öldürecek şu an.
O ne ya? doksan saniye enayi gibi diyor ya.
Ya gel minyonları al abi, adam öldü.
Yelkenler fora.
Ona bir.
Av yoksa para da yok.
Dur bir döneyim. Baş alayım, bir şey alayım.
Bu işin sonu iyi olacak.
Vahşi Hidra, İlas indiren.
Ne yaptığımı biliyorum.
Abi sen yeni, aa, senin ürününü yeni gördüm abi, sen yeni, sen şey mi kullanıyorsun? Program mı önerdi yoksa sen mi yaptın? Yoksa yapmayı mı unuttun?
Neyi?
Rününü.
Neyi lan?
Rün, rün.
Program.
O programı ben tasarlayana saygılar.
Niye ki lan?
Hmm, Neyse.
Bitti mi? Ha, dirilmişsin de. Son bir direniş.
Bitti ki. Tutacağım. Ultim yok, bir şeyim yok. Adamlar gelsin.
Ben ultiyi bu yüzden saklamıştım.
Bilerek bitirmiyorlar. Şu an bitirseler bitirirler çok rahat.
Tutup var, ulti multi var bende.
Zonya basamadım. Sen onu kesemezsin. <laughs> Ağır yer yok.
Öyle gözüküyor.
İki tane de yok. Öldüm. Tamam ya, bitirsinler de.
Hadi bu gecikmeyi düzelt diyor. Oğlum adamlar anlık bakmasın, duymasın diye. Neyse, turnuva bitti. dört takım, yani sekiz tane alan bir turnuva düzenleyemedik. iki kişi, altı kişilik turnuvaydı biliyor musun? altı kişilik. Hani beş ve beş kişi oyunları giriyor zaten, onun bir fazlası.